Merhaba Enes.
Merhaba hocam.
Ne var elinde? Şöyle bir bakalım.
Ev var hocam.
Ev.
Isı yalıtımlı.
Isı yalıtımlı ev. Şu tarafında ne var? Kapı mı var?
Yok. Bu var hocam.
Ha, bu tarafında. Evet, nasıl yaptın?
Hocam ilk önce karton aldım. Onları silikon tabancayla şekil verdim hocam. Kestim silikon tabancayla verdim.
Çok güzel şekil olarak. Bu nasıl bir ev?
Sonra Silikon tabancayla her yerini yapıştırdım. Sonra pamuğu koydum. Hocam bu evin ismi Bungalov.
Bungalov ev.
Aynen bungalov.
Mesela nerede olabilir bu ev?
Nerede?
Isı yalıtımlı.
Isı yalıtımlı. Pamuk kullandım hocam.
Bir yer.
Isı yalıtımlı.
Pamuk kullandım. Yani iyi korur seni. Soğuk bir yerde olabilir mi?
Ha, Ekvador yok.
Sıcakta da olur.
Aynen sıcakta da olur.
Sıcakta da korur. Çok güzel olmuş. Pamuk kaplamışsın.
Aynen.
Bu pamuğun dışını da bir karton geçebilirsin. Bir kat daha.
Tamam hocam.
Arada pamuk kalsa güzel olmaz mı?
Olur hocam.
Eline sağlık.
Teşekkürler hocam.